Evet hocam, düğünde oynamak günah mıdır? Kadınların erkeklerin önünde oynaması haramdır kıymetli kardeşler. Erkeklerin de aynı şekilde kadınların önünde oynaması haramdır. Çok büyük bir günahtır. Eğer bir adam karısını kızını erkeklerin önünde oynatıyorsa bu adamlara ne denilir? Deyyus denilir. Yani karısını kızını kıskanmayan adama deyyus denilir. Allahu Teala deyyus olanlarla yarın ahirette konuşmayacak. Onların yüzlerine bakmayacak. Çok büyük bir günah işlediği için. İnsan, yani erkekler kadınlarını kızlarını ne yapacak? Kıskanacak, muhafaza edecek, onları koruyacak. Aynı şekilde hanım kardeşlerimiz de kocalarını kıskanacak. Anladın? Başka kadınların önünden, başka kadınlardan onları muhafaza etmeye çalışacak. Kıymetli kardeşlerim. Yani erkeğin deyyusu varsa kadının da deyyusu var. Kocasını kıskanmayan kadın da deyyuse olur yani. Allah muhafaza eylesin.